Ben katil palyaço. otuz üç genç erkeğin canlarına son verdim. Onların erkekliklerini aldım, kullandım, öldürdüm, parçaladım ve gömdüm. Asla bir canavar olmak istemedim. Ama bazen taktığınız maske kim olduğunuza dönüşür. Benim adım John Wayne Gacy ve bu da benim hikayem. yirmi bir Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde dünya Chicago banliyösündeki evimin altında saklı dehşeti keşfetti. otuz üç genç erkek ve çocuk vahşice öldürülmüş, birçoğu evimin altındaki boşluğa gömülmüştü. Şok edici detaylar tüm ulusu sarstı ve katil palyaço olarak ünlendim. Ama en başından başlayalım. on yedi Mart bin dokuz yüz kırk ikide Chicago, Illinois'de doğdum. Görünüşte normal bir ailede, normal bir çocuktum. Ama kapalı kapılar ardında hiçbir şey gerçekten normal değildi. Şiddet yanlısı, bir alkolik olan babam çocukluğuma uzun bir gölge düşürdü. Sık sık dayak atar ve istismar ederdi. Onun onayını almak için can atardım ama asla alamazdım. Annem beni korumaya çalıştı ama o bile beni babamın gazabından koruyamadı. Genç bir adam olarak yetiştirilme tarzımın karanlığından kaçmaya çalıştım. İlk suçumu işlediğimde yirmi iki yaşındaydım. Ama bu cinayet değildi, henüz değil. Normal bir hayat yaşamaya çalıştım. Hatta bin dokuz yüz altmış dört yılında Marlene Myers'le evlendim. İki çocuğumuz vardı ve belki, sadece belki, içimdeki karanlığı derinlere gömebileceğimi düşündüm. Ama evliliğim uzun sürmedi. bin dokuz yüz altmış sekizde genç bir çocuğa cinsel saldırıda bulunmaktan hüküm giydim. Ben hapisteyken karım benden boşandı. Çıktığımda Chicago'daki Norwood Park'a taşındım ve yeniden başlamak umuduyla yeniden evlendim. Ama karanlık daha da güçlenmişti. Toplumda aktif hale geldim. Hatta Palyaço Pogo olarak çocukların partilerinde sahne aldım. Ancak boyalı gülümsememin ardında şeytani dürtülerim kontrol edilemez hale geldi. bin dokuz yüz yetmiş ikiden bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar genç erkekleri ve çocukları evime çektim. Bazıları benim için çalışıyordu. Bazıları ise sadece talihsiz yabancılardı. Elime düştüklerinde kaçışları yoktu. Onlara işkence ettim, boğdum ve evimin altına gömdüm. Polis sonunda beni yakaladığında dünya dehşete kapıldı. Korkunç sırrımı keşfettiklerinde otuz altı yaşındaydım. bin dokuz yüz seksen yılında otuz üç cinayetten hüküm giydim ve Amerikan tarihinin en üretken seri katillerinden biri oldum. Ölüm hücresinde on dört yıl geçirdim. Resim yaptım ve masumiyetimi ilan ettim ama içten içe gerçeği biliyordum. on Mayıs bin dokuz yüz doksan dörtte zehirli iğne ile idam edildim. Ben John Wayne Gacy, katil palyaço.
Benim hikayem, dost yüzlerin ardında gizlenebilecek canavarların karanlık bir hatırlatıcısıdır. İçgüdülerinize güvenin ve kırmızı bayrakları asla görmezden gelmeyin. Çünkü her maskenin ardında hayal edebileceğinizden çok daha korkunç bir yüz olabilir. Geleceği korumak için geçmişten ders alın. Güvende kalın, tetikte olun. Sizce benim günahım neydi?
Hello. Hello.